Ee, öncelikle rakip arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Ee, Golden League camiasına tamamıyla teşekkür ederiz. Bütün takımlara tekrar tekrar her hafta olduğu gibi başarılar dilerim. Maça da gelirsek e, açıkçası e, sakatlarımız var. Onlara da Rabbim acil şifalar nasip etsin. O, onları da unutmayalım. Mutluyuz kazandığımız için. Oyun üzerinden ben soyunma odasında arkadaşlara da söyledim. beş üzerinden dört yıldız, e, mücadele açısından da beş yıldız verdim. E, farklı kazandık. Daha da farklı kazanabilirdik. E, bir konuda kırıldık şöyle. Rakibin kalecisi bizim oyuncumuza kasti bir şekilde arkadan hakeme kızdığı için bizim oyuncumuza çok sert girip e, kırmızı kart gördü. Fakat yaptığı hareketin e, bedeli e, oyuncumuz hem lisanslı hem kulübünde hem de aile babası hem de aynı zamanda e, işe güce geli- gidiyor geliyor. E, bu anlamda hepimizi çok çok üzerdi. Olumsuz bir şey olsaydı Allah'ıma şükürler olsun ki olmadı. O da bizim kısmetimizdi ama sakatlayıcı bir müdahaleydi. Daha dikkatli olsunlar. Kimse kimseye yapmasın. İnşallah bir daha karşılaşmayız. Oyuna gelirsek. Oyunda şöyle. İlk on dakika e, rakibi belli bir noktada karşıladık. Bazen önde bastık, bazen kendi sahamızda karşıladık. E, iyi paslaşmalar oldu. E, birkaç tane gol pozisyonuna girdikten sonra yaklaşık iki üç tane en sonunda golü bulabildik. Sonra bir iki üç derken üç sıfır ilk yarıyı kapattık. İkinci yarıda da şunu düşündük. Rakip zaten üstümüze gelmek zorundaydı. Biz de arkada boş alanlar yakalamayı düşündük. Açıkçası dört, beş, altı ve diğer golleri e, biraz geç bulduk. E, bununla ilgili biraz daha pas hatalarını az yapmamız gerekiyor. E, kendi adımıza da bir ya da iki sarı kartla tamamladık maçı. Çok da sert bir oyun oynamadık açıkçası. E, yani taktik fauller dışında pek bir şey yapmadık. E, İnşallah bundan sonra kazanmaya, kazanarak üstüne koya koya devam edeceğiz. İnşallah yolun sonu şampiyonluk.